Düzce Valiliği, Düzce Belediyesi ve Düzce Ticaret ve Sanayi Odası işbirliğinde uluslararası kamuoyunda bacasız sanayi olarak gösterilen turizm konusunda çalışmalar sürerken AK Parti Düzce Milletvekili Ercan Öztürk bu konudaki çalışmaları Öncü TV Haber Müdürü Canan Üstüner'in hazırlayıp sunduğu Öncü TV ekranlarının sevilen sabah kuşağı Güne Merhaba programında anlattı. Düzce'de turizm konusunda en büyük sıkıntının yatak sayısının olduğuna dikkat çeken Öztürk, Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün bu sıkıntının giderilmesi için Türkiye'nin iki büyük otel markasıyla görüşmelerinin sürdüğünü ifade etti. Düzce'nin yapılan çalışmalar neticesinde turizmde çok büyük yol kat ettiğini kaydeden Öztürk şöyle konuştu.
Turizm noktasında şu anda Düzce tabiri caizse doğum sancısı çekiyor. Yani turizm bundan sonra biz istemesek de Düzce'de durdurulamaz yani. En büyük sıkıntımız yatak kapasitesi idi. Evet. Şu anda iki tane marka otelle Sayın Bakanımız ön görüşmelerini yaptı. İşte projelendirmelerini yapıyorlar. Yine marka bir hastaneyle de bir görüşmeleri var. Sağ olsun bu konuyu noktalayacağız gibi görünüyor. Ama biz turizmde bir Sapanca olalım da istemiyoruz. Sapanca biliyorsunuz artık İstanbul'un, işte Ankara'nın arka bahçesi. Yani kaç tane bungalov olduğunu emin olun oradaki idareciler de bilmiyor. Kimlerin gidip çıktığını da kimse bilmiyor. Biz Düzce'yi ne tarafa doğru büyüteceğiz? Hangi tarafta nasıl turizm yapacağız? Bunu planlayarak Sayın Valimizin de bir röportajında biliyorsunuz hani Düzce'nin şu ana kadar turizmde hani şeyde turizm kirliliği yaşamamasını bir şans olarak nitelemişti. Evet. Yani bunu işte aynı şeyi söylüyoruz. Önce planlayacağız. Mesela Yığılca tarafında hangi turizmi yapacağız? Gölyaka'da hangisini yapacağız? Ne tarafta ne kadar konaklamaya izin vereceğiz? Bunu ciddi olarak gerçekten planlayıp ondan sonra harekete geçmek istiyoruz.
Turizmi doğru bir planlamayla tarımla birlikte geliştirmek istediklerinin altını çizen Öztürk şu ifadeleri kullandı.
Planlama aşaması bitti. Bundan sonra gözle görülür bir şekilde bunun meyvelerini toplamaya başlayacağız. Ben aday adayken de tarım ve turizm demiştim. Adayken yine aynısını söyledim. Nasip oldu şimdi vekiliz, yine aynısını söylüyorum. Ben bu şehrin kaderini, geleceğini tarım ve turizmde görüyorum. Ve bu ikisini de birbirinden ayıramazsınız.
Hayır.
Yani burada kesinlikle, yani burada bir tesis açıldığında, bir konaklama, bir tesis, bir otel açıldığında o otelin gıda ihtiyacı olacak. İşte sütü, yoğurdu, peyniri, işte eti. Yani bunu da işte bizim vatandaşımız üretecek. Dolayısıyla pazarlama sıkıntısı çekmeyecek. Yani bu hem göçü durduracak, köylerimiz boşaldı maalesef. Hem de tersine göçe de bir şey olacak, bir vesile olacak. Biz bunu nasıl hazırlayacağız? Tarım turizm üzerine çalışırken köylerimizin internet yapısına da çalışacağız. Köylerimizin yoluna çalışacağız. Köylerimizin okuluna çalışacağız. Bugün biliyorsunuz bir 10 tane öğrenci olduğunda hani ilk 4'te hani 1, 2, 3, 4. sınıfa kadar köy okullarını yeniden açabiliyoruz. Bizim köylerimizi yeniden canlandırmamız lazım.
Biraz önce yine söylemiştim. Vatandaşımızın da bu tarımda sarf ettiği emeğin karşılığını alabilmesini sağlamamız lazım.
Ki özellikle fındık.
Düzce'nin gelecekte çok iyi yerlere geleceğini vurgulayan Milletvekili Öztürk şöyle konuştu.
Mesela Trabzon'da, Giresun'da da fındık yapılıyor. Ama makinalı tarım yapılamıyor. O kadar zor şartlarda yapıyorlar ki mesela işte biz dekardan işte burada ocak hesabı gider mesela ocağından 5 kilo alıyorsak o 5 kilo içinde işte 50 lira masraf ediyorsak orada maalesef hem 3 kilo alıyorlar hem 90 lira masraf etmek zorundalar.
Evet.
İşte bizim bu coğrafi şansımızı gerçekten şans olarak görebilmemiz için şeyde buraya destek, buraya yatırım yapmamız lazım.
Evet.
Şimdi de gerek Tarım Müdürlüğümüz, gerek Düzce Üniversitesi bu konuyla alakalı geçen bir toplantı yaptık, ciddi çalışmalar yapıyorlar. Bir de alternatif ürünlerle vatandaşa yani seçenek sunarsak eğer, hani tek geleceğini fındıkta görmeyip yanında alternatif ürünler de yapabilirse, işte o zaman gelip burada asgari ücretli bir fabrikada iş aramak zorunda kalmaz.
Evet.
Türkiye'nin en genç iliyiz. Türkiye'nin en genç ilinde de en genç teşkilatıyız.
Evet.
Bizim gerek il başkanımız, gerek il genel meclis başkanımız. Dolayısıyla bizim çalışmak için şevkimiz var. Diyorum ki bize güvenin, bizi takip edin. Biz sizleri takip ediyoruz, sizin sesinize kulak veriyoruz. Düzce çok iyi yerlere gelecek. Bunu da hep birlikte başaracağız.